Çocuk neden sakat abi?
Doğuştan. Doğuştan denmez aslında. Hamileyken babasından ağır bir dayak yemiş.
Babası nerede?
Sinop'ta.
Hapishanedeki? Geçen gün Uğur ablayı hapishaneye giderken gördüm.
Sevgilisi.
Onun için bu şehirdesiniz. Sen?
Uzun hikaye. Karışık. Bu kaltakla aynı mahallede büyüdük. Mevlana Kapı'da. Babası zabıtaydı. Alkolik, hasta bir adamdı rahmetli. Erkenden de gitti zaten. Bu anasıyla yoksul perişan. Bizim tuzumuz kuruydu. Hacı babam yapmış bir şeyler. Bir de Zagor vardı. Bizim eski evin kiracısının oğlu. Babası filmciydi Yeşilçam'da. Cepçilik, arpacılık, her yolu vardı itte. Ama sevimli, yakışıklı olandı. Bizimkine aşık etmiş kendine. Ben efendi olanım, okul mokul takılıyorum o sıralar. Ayrıca büyüdük gittik işte. Neye bok varsa hep askerliği beklerdim. 4 sene kaldı, 3 sene kaldı. Sonunda o da geldi gittik. Bizde de herkes bunu bekliyormuş. Gelir gelmez yapıştılar yakama. Ev düzüldü, kız bulundu, çeyiz falan filan. Nikahlandık. 2 taksi bir dükkan verdi peder. Dükkanda koltuk moltuk satardım. Bir gün bu orospu çıka geldi. Hiç unutmam. Görür görmez cız etti içim. Öyle basma bir etek dizine kadar. Çorap yok. Üstünde açık bir bluz. Saçlar maçlar. Pırlanta anlayacağın. Şunun bunun fiyatını sordu, dalga geçti benimle. Tabii taktım ben bunu kafaya. Ertesi gün bir soruşturma. Dediklerine göre meyan kalmamış mahallede. Ama asıl Zagor'a kesikmiş. Zagor da kaftiden içeride o sıra. Bir gün süslenmiş püslenmiş zırt geçti dükkanın önüne. Böyle yazıldım peşine. Tuhafiyeci, pastaneci. Geldik sağmancılara. İşi anladım tabii. Zagor'u ziyarete gidiyor. Bir tuhaf oldum. Piçi de kıskandım. Uzatmayalım, çaresiz evlendik ötekiyle. O ara Zagor içeriden çıktı. Sonra bir duyduk kaçmış bunlar. 6 ay mı bir sene mi kayıp. Hep rüyalarıma girerdi orospu. O gün dükkana gelişini hiç unutamadım. Benimkine bile dokunamaz oldu.
Sonra bir daha duyduk ki iki kişiyi deşmiş Zagor. Biri polis. İkisinin de gırtlağını kesmiş. Karakolda 5 gün 5 gece işkence buna. Arkadaşların öcünü alıyorlar. Kaltağı da öyle. Önce öldü dediler Zagor'a. Sonra komalık. Ankara'da oluyor bunlar. Bizimki bir gün çıka geldi mahalleye. Zagor içeride. En iyisinden müebbet. Bir sabah dükkana geldim baktım. Buraya oturdu. Önce tanıyamadım. Anlayınca içim cız etti. Cız etti de ne? Tornavidaymış gibi oldu. Çökmüş, zayıflamış, bembeyaz bir surat. Ama bu sefer başka güzel orospu. Oranın şarkıları gibi. Kalktı böyle dimdik konuşmaya başladı. Dedi para lazım, çok para. Zagor avukat tutacakmış. İleride öderim dedi. Esnafız ya biz de. Nasıl diye sormuş bulunduk. Orospuluk yaparım, istersen metresin olurum. İçime bir şey oturdu, ağlamaya başladım ama ne ağlamak. İşte o gün bir inandım orospuya, tam 20 yıl geçti. Uzatmayalım, Zagor'a müebbet verdiler. Ama rahat durmaz ki piç. Haberini fişledi, şişledi, firar etmeye çalıştı bilmem ne. O şehir senin, bu şehir benim, cezaevi geziyor. Orospusu da peşinden. Sonunda dayanamadım, ben de onun peşinden. Önce dükkan gitti, ardından taksiler. Karı terk etti, peder kapıları kapadı. Yunus gibi düştük aşkın peşinden yollara. Aşk, sanat bilmem, iş bilmem. İlk yıllardan ufak kahpeliklere başladı. Sonra alıştı, gözünü yumup yatıyor milletin altına. Gel dönelim diye çok yalvardı. Pederi kandırırım, Zagor'a da bakarız. Yok, kancık köpek gibi izini sürüyor itin. Ne yaptı bunu anlamadım. Kaç defa dönüp gittim İstanbul'a, yeminler ettim, doktorlar, hocalar kâr etmedi. Her seferinde yeni peşinde buldum kendimi. Bir keresinde döndüm, biriyle evlenmiş bu hamile. Ben abisiyim diye götürdük herife. Nedense rahatladım. Oh dedim lan, kurtuluyorum. Bu da akıllanmış görünüyor. Yüzü gözü düzelmiş. Çocuk diyor, başka bir şey demiyor. Sinop'ta oluyor bunlar. Ben de döndüm İstanbul'a. Doğumuna yakın. Zagor bir isyana karışmış yine. Hemen paketleyip Diyarbakır cezaevine postalıyorlar. Çok geçmeden bizimki depreşiyor yine. O halinle kalk git sen oralara. 3 gün ortadan kaybol. Kocası kafayı yiyor tabii. Dönünce bir dayak buna, eşek sudan gelinceye kadar. Kızın sakatlığı bu yüzden. Sonra çocuğu doğuruyor. Durum hemen anlaşılmamış. Ortaya çakınca bir gece esrarı çekip takıyor herife bıçağı. Çocuğu da alıp vun Diyarbakır'a. Zagor'un peşine.
Allah'tan herif delikanlı çıkıyor da şikayet etmiyor. Ben orada İstanbul'da taksiden yolumu buluyorum. Epey bir zaman böyle geçti. Yine her gece rüyalarımda bu. Zagor'un Diyarbakır cezaevinde olduğunu duymuştum o sıra. Bir gece bir büyükle eve geldim. Hepsini içtim. Zurnayım tabii. Bir ara bir gözümü açıp baktım. Karlı dağlar geçiyor. Bir daha açtım. Başımda bir çocuk, kalk abi Diyarbakır'a geldik diyor. Kale mahallesi var oranın. Bir gece konduda buldum malımı, bilmez miyim? Görünce hiç şaşırmadı. Hiçbir şey demedik. O gece oturup düşündüm. Oğlum Bekir dedim kendi kendime. Yolu yok. Çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok. Kaderin böyle. Yol belli. Ey başını usul usul yürü şimdi. O gün bugün usul usul yürüyorum işte.
Düşerken duramazsın, susarken anlatamazsın. Belki de ne bileyim ben.